Herkese selam arkadaşlar. Kankimin evine geldik. Yani ben geldim. Güzel bir sofra hazırlamış kendisi. Biraz dışarı çıktık, alışveriş yaptık bol bol. Kısırlar, börekler. Çayımız hazır. Termosumuzda. Ben çok seviyorum diye kısır yapmış kendisi. Kurabiyeler iyice hazır kurabiye gibi. Sizce hazır mı? Kendim yaptı. Araştırmak lazım. Börekler sizce hazır mı? Kendi mi yaptı? Araştırmak lazım. <laughs> Wow. Bu minik minik tuzlu kurabiyeler sizce hazır mı? Kendisi mi yaptı? Kendisi yaptığını iddia ediyor ama bilmiyorum, bakalım. Tadına bakacağız. <laughs> Evet. Pasta tabaklarına bayıldım. Çok güzel. Maşallah, subhanallah. Kısırı da artık kendi yapmıştır yani. Bu büyük bir ihtimal kendi yapmıştır da. Langur lungur sesler geliyordu mutfaktan. <laughs> Ay, harika bir masa. Bereket versin. Yiyenlere şifa olsun, afiyet olsun. Bu da tüylü terlik giydirdi bana. <laughs> Yani biz de bu kadar. Görüşürüz. Bize afiyet olsun. Ay Allah'ım ya.